Arkadaşlar, Murat Demircan kardeşimin ikinci partından herkese merhabalar. Şimdi bize Murat ne var şimdi yerde?
Şimdi yerde efsane dediğimiz muskalı ve şeker dediğimiz kuşumuz var. Bu iki kuşumuz hünerini sergileyecek. Yok, konmazlar bunlar. Şimdi onlar gezgin uçar, ondan sonra karşımıza geçer. Tam karşımızda uçarlar.
Murat bunlar ne kadar gidiyor? Kaç cami boy?
Bunlar sınırsız yukarısı var bunlarda. Yani yaklaşık bunlar
Böyle görünür görünmez yerden ha?
şu an bu kuşlar 4 camide uçuyorlar. Şu an 4 camide, yani 4 minare yukarıdalar. Bunlar uçum kuşları olduğu için, performans kuşları olduğu için bunlar yaklaşık 1 dakika içerisinde 10 camiyi bulan kuşlar yani. Şu an bak her döneklerinde bir cami yukarı çıkıyorlar. Mesela rüzgarı arkasına alır, uzun gider. Rüzgarı göğsüne aldı mı bir cami yukarıya daha çıkar.
Murat bunlar şey olduğu zaman al ya. Daha hani yerini bulmadı biliyorum ama.
Yani bunlar normalde buralardan parlak çektiğimiz kuşlar değil. Bunlar çok yukarılardan parlak çektiğimiz kuşlar. Ama kamera kadrajından çıktığı için sen nereden çek dersen oradan çekerim. Sıkıntı yok. Şu an görüntüde mi?
Aynen.
Şöyle dışarıdan çekeyim ben. Parlak çektiğimiz yer noktamız belli. Görüyor musun şu an?
Görüyor görüyor.
Çekiyorum. Bak kuş dediğim böyle gidecek.
Geç. Böyle uçtuktan sonra 1-2 dakika dışarıda bekletip öyle alıyoruz. Gene bu mavilimiz bu sezonun yavrusu. Öbür açık zırhlımız 2 yaşlarında bir kuşumuz. Mavilimiz çifte yumurtada. Yani uçuma artık geldi. Tarihini devirdi. Kovalayacağız. Şu an bu kuşumuz yumurtada. Yaklaşık 10 gündür tarit olduğu için havaya atılmayan bir kuş. Genç olduğu için genç kuş normalde bazen cahillik yapar. Tarit olduğu için gözü aşağıda olur. Kuşa bakar, dişisine bakar devamlı. Şu an yumurtada hafif bir 10 günlük bir performans eksikliği var. O yüzden yanına uçucu bir kuş attık. Şu an hem uçacaklar hem de bize hünerlerini gösterecekler. Şu an görebiliyor musun?
Aynen.
Çekeceğim. Tazecülük.
Cülük eğitmeni öndeki de.
Aynen. Aynen öyle. Şu an cülük kuşu sarmaya yeni yeni başladı işte. Cülük zaten belli olur videoda. Ufak olan cülük. Cülüğümüz yaklaşık hemen hemen bir hafta oldu. Uçum işte yapıyor. Erken kuşu sarmaya başladı ve aklı başında uçuyor yani. Bir genç kuşmuş gibi, yaşına böyle basmak üzere olan bir kuşmuş gibi uçum sergiliyor şu an. Cülüğümüz 50 günlük. Şu an 50 günlük bir cülük.
Alabilir mi burada?
Alayım. Kayıtta mısın?
Aynen.
Cülük yine kapı cülüklerimizden. Yani taze cülük ama önünde kuş kaçtığı zaman kendini güzel gösteriyor.
Neyse ezan okunuyor.
Bu başı beyaz zırhlımız öncümüz. Yaklaşık 8 aydır yatan bir kuş. Buna atmaca vurdu, belini kırdı. 8 aydır tedavi görüyordu. Şu an kuşumuz artık ufak ufak uçuma girmeye başladı. Yanındaki de gene kapı cülüğü bir dişimiz. Dişimiz de yeni eş ettik dişimizi. İkisinin bir anda hamlığını alacağız. Uçuş yaptıracağız. Kuşumuz maşallah 8 ay zarfı içerisinde kendine toparladı. Şu an uçuma adapte etme peşindeyiz. İnşallah uçuş yaptıracağız.
8 aydır uçmuyor bu kuş. Şu an toplamda 3. günüdür kovalıyorum. Bu kuşumuzda görmedim duymadım olmaz. Bu kuşumuz yüksek performansta uçan bir kuştur normalde. Yani sonsuz evet.
Başı beyaz olan mı?
Dişi de aynı şekilde öncü meziyetli bir kuş. Bu kuşlarımızın görmediği yeri yok. Çok yukarılardan, yani aşırı yukarılardan parlaklığı ikiletmezler. Parlak çektiğin zaman olduğu yere, bunlar uçum kuşu.
Abi kuşlar kayboldu bile ya.
Bu ne ya? Gözünün görmediği yerden geliyor o kuş.
Bu bir şey değil ben.
O baş.
Yani bak şu an 10 camiyi buldular. Gördün mü? Bak yeni kovaladık, 10 camiyi buldular.
Hızlı uçurlar. Performans uçurlar ya.
Özellikle dişi kuş uçucu kuş olur.
Murat sen bunlar bir döndüm al ya. Bak kusura bakma ha.
Yok yok, ne kusuru kardeşim? Sıkıntı yok.
Normalde kuş da hani ben de içime sinmiyor, yerini bulmadan çekiyor. Ben de içime sinmiyor ama.
Aynen ya, kuş mesela kuş
Kameradan, kadrajdan mı çıkıyor?
Aynen valla abi görünmüyor ya.
kadrajdan çıkıyor. Bir de kuş mesela içindeki hırsı atmadan parlak çektiğin zaman çoğu kuş uçum ister, istediğini göstermez.
Ya istediğini yapmaz.
Çekeceğim.
Tam tepemizdeler.
90'a niye verdin lan? Yukarıda bulutlu ya, kadrajdan ters.
Baba kuşlar.
Yürü lan.
Ben kaybettim.
Amına kurban seni.
Biri sağdan biri soldan geldi.
Valla Murat kuşlar efsane dediğin gibi.
Eyvallah. 5 ay önce bir ablasını kaçırdık. Böyle kafası kel bir dişi. Cülükken dayak yemişti.
Burada mı gitti?
Şu arka tarafta ileride o zaman bir dolmuşumuz vardı. Yanında bir dişiyle beraber iki dişi kaçırdık. Ayağında markamız oldu halde aramadılar.
Efsane sır oldu.
Yani o dişi övmüyorum ama gerçekten bir taharet kuş öyle kaçamaz derler ya, öyle bir dişiydi. Ana baba bizde sıkıntı yok. Bak ablası gitti, kız kardeşi şu an uçuşta.
Ama diyeceğim şudur, emeğe saygı arkadaşlar. Arayın, bizde deyin, vermiyoruz deyin ya da. Veyahut da şu kadar bir ücret getir kuşunu götür de. Bir yem get, parası getir götür de. Yakışanı yapın. Yanlış anlamasın kimse. Yani şöyle söyleyeyim, annemiz, ablalarımız, bacılarımız kusura bakmasın. Bir kuş için avrad olmayın. Adam olun. O adamlığınızın hakkını verin.
Bence de yani. Şimdi kuşunu tuttunuz mu verin.
Kendi de tutan da kendi kaçırdığı zaman ondan sonra yas yas yalvarıyor.
Değil mi abi?
Diyor ki kuşum çıkmadı, kuşum çıkmadı.
Aynen. Ya ben şu şeye çok kızıyorum ya.
Murat bir de
Benim kuşum gitti aramadılar. Lan aramadılar diye sen de mi aramayacaksın?
Bir de şu olay oluyor.
he.
Adam misal 3 tane düşürmüş. Bir tane tutuyorsun veriyorsun. Adam diyor ki öbür ikisi de sende. Tamam, arıyorsun veriyorsun tutmuşsun. Öbür ikisi de sende diyor. Ya 3 tane düşürmüşsün, biri gelmiş bana tutmuşsun. Veriyorsun.
Yani vermezsen hiçbirine vermem.
Heh. Ben üçünü tutsam öbürünü niye vereyim sana?
Murat.
Efendim?
Baba bir de kuşları dışarıda görebilir miyiz ya?
Tabi tabi.
Lan bu baş beyazın cülüğü mü? Oğlum ne güzel kanadı beyaz atmış.
Bunlar hep cülük. Bu sezonun cülükleri. İçlerinde sadece iki tane erkek kuş var. Bir katranı zıkla, bir siyah. O da siyah da damızlığımız zaten.
Şu Musaveti de uçuşa almadın değil mi?
Efendim?
Musavet cülüğü.
Şu müsevet cücük işte uçuma biraz erken girir. O onlardan bir 10 gün kadar büyük. Diğer kuşların hepsi yeni işte sökülecek. Söküme hazır kuşlar. Biraz kanatları güçlensin diye işte güneşte böyle tutuyoruz. Barakanın üzerine kaldırıyoruz. Çevreye tamamen hakim olsunlar diye. İçeride eke kuşları da açayım mı?
Kafana göre.
Açayım şöyle.
Yani yere eğer senin için sıkıntı olacaksa açma.
Yok, sıkıntı olmaz yani. Gene kapatırım. Ben nasıl dersen.
Tamam peki. Arkadaşlar bu çekimimiz de böyle oldu. Biraz çekimimiz diğer videolardan uzun oldu ama bir videomuz da uzun olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Desteğinizi, yorumlarınızı yazın arkadaşlar. Nokta da olsa arkadaşlar oraya bir nokta bırakın. Maşallah yazın. Ne bileyim aklınıza ne geliyorsa, içinize ne geçiyorsa onu yazın alta.
Alo. Abi çekimdeyiz şu an. Aynen abi. Evet. Aleykümselam abi. Gelirsen buradayız. Gelirsen buradayız. Tamam abi. Tamam abi. Görüşürüz abi.
Tamam Murat gel, çıkan çıksın artık. Çıkmayan da kalsın içeride. Ne ya? Murat kaç çift var burada?
Toplam 30 çift kadar kuş var. Bir de işte 15-16 tane yeni söküme gelecek olan çürükler var. Yeme düştüler.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Murat kardeşimizin emeğine sağlık. Ağzına yüreğine sağlık. Kuşları bize elinden geldiği kadar anlattı.
Eyvallah. Sen de ayağına sağlık.
Murat sağ ol kardeşim. Murat, var mı eklemek istediğin?
Eklemek istediğim bir şey yok. Yani bu şekil hayatımız bu şekilde devam ediyor. Tek eklemek istediğim, buradan o kuş saklayan arkadaşlara söylüyorum. Yani kardeşim emek, vicdan, insaf. Az bir insaf edin. Tuttuğunuz kuşların sahiplerini arayın. Sahiplerine teslim edin. Başka da bir şey istemiyoruz yani. Bedava da istemiyoruz. Parasıyla olsun. Tutup 3000, 5000, 1000 lira, 2000 lira demeyin. Ama yani yem parasıdır, 100 liradır, 200 liradır olur. Sahibi zaten kuşuna bedelini öder.
Aynen.
Demek istediğim bu kadar yani.
Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğenip yorum yazmayı unutmayın. Abone arkadaşlar olabilirsiniz videomuza. Bir başka videoda görüşmek üzere. Herkes kendine çok iyi baksın.